Fakir kardeşim şu anda okulu görüyorum. Okul orada. Lakin bu okula sadece kızlar girebiliyor.
Ya birader biz hallederiz abi. Biz çözemeyeceğimiz iş yok biliyorsun. Hadi yürü abicim yürü. Biz alacaklar alacaklar.
Tamam tamam. Şimdi deneyeceğiz bakalım fakir. Arkadaşlar kızlar okuluna gitmeden önce sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin.
Hadi bakalım birader, o zaman şurada gidelim. En kötü ihtimal yani giremezsek otobüs şoförü taklidi yapalım, ne dersin?
Ya otobüs şoförü değil de okul servisi taklidi yapabiliriz fakir, bak o çok mantıklı.
Tamam birader, hadi yürü abicim yürü. Hadi bakalım birader, bas gaza da gidelim oğlum ya, bas. İşimiz gücümüz var abicim, hadi.
Tamam tamam. Bu arada arkadaşımın şehrine geldim. Sırf o okula gelebilmek için arkadaşlar. Buradaki kızlara troll yapacağım. Aa abicim bu ne ya? Burada polisler var. Arkadaşlar polisler var vallahi, gel fakir direktmen bir deneyelim kardeşim. Hadi bakalım.
Hanımefendiler kolay gelsin, merhabalar.
Merhabalar hanımefendi, iyi günler diliyorum. Biz bu okulda okuyoruz da biz de girebilir miyiz içeri?
Ay saçmalamayın ya. Ne diyorsunuz siz? Asla girmeye çalışmayın. Buraya sadece kızlar girebilir.
Hanımefendi ama yani biz kızız, görmüyor musunuz ya? Allah Allah, biz niye giremiyoruz?
Ay şaka mı yapıyorsun sen? Bir kız falan değilsin.
Ayol ben kızım ya, ne demek kız değilsin.
Evet ya, bunun böyle bakmayın bıyığı sakalı olduğuna. Bu normalde kız.
Ay siz kafayı yemişsiniz. Gitmezseniz vuracağım sizi vallahi bak.
Ya hanımefendi yapmayın ne olursunuz ya, ne olursunuz. Aa kızlar bizi de alın.
Ay sizi alamayız, kusura bakmayın. Hadi bay bay.
Ulan var ya, geleceğim geleceğim, ben de gireceğim. Abi tamam geçmiyorum.
Hadi bakalım buradan uzaklaşın. Yoksa sizi çok kötü yaparım bak.
Of fakir ya, yürü kardeşim yürü. Bir altı beceremedik. Hadi bakalım bin, birazdan otobüs şoförü değil de okul servisi olarak geleceğiz. Arkadaşlar biz buraya başka şekilde geleceğiz, hiç merak etmeyin. Şimdi birkaç tane kıyafet geliştirelim. Şu araya girelim şöyle fakir. Tamamdır kardeşim. Şimdi burada iniyoruz arabadan. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi yeni kıyafetlerimizi giyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kıyafetlerimizi giyiyoruz.
Hadi birader ver bakalım şu kıyafetleri kardeşim. Otobüs şoförü gibi mi duruyoruz böyle bakınca?
Evet kardeşim, okul servisi gibi duruyoruz. Yürü. Hadi bakalım bin gidiyoruz. Tamamdır arkadaşlar, şöyle aracımıza bindik ve şimdi gidiyoruz. Biz artık bir otobüs değildir. Ya başlayacağım otobüsüne, aklımızda öyle kaldı arkadaşlar ya. Servis şoförüyüz arkadaşlar. Evet, okul servisi olarak gördüğünüz gibi şu anda okula geldik arkadaşlar. Hanımefendiler merhabalar, kolay gelsin diliyorum. İyi günler diliyorum. Ben buradaki okulun otobüs şoförüyüm yani. Anlayacağınız siz de bu okulda bizi de almanız gerekiyor yani hanımefendi.
Ay otobüs şoförü mü bu gerçekten? Bu okulun servisi mi vardı ya biliyor musun? Ay yok ya, bunlar bence daha yenikiler yani. Daha yenikilere çok benziyorlar.
Hanımefendi yanlışınız var yahu, nasıl daha yenikine benziyoruz? Şöyle bir inelim bakalım arabadan şöyle, hop tamamdır. Hanımefendi bakın, merhabalar, kolay gelsin. Bizi müdür tuttu, biz de geldik yani, müdürün şeyiyiz.
Ay iyi de siz daha yenikilere benziyorsunuz ya. Gerçekten servis misiniz? Doğruyu söyleyin bakın. Hayatım hayır, bunlar onlar. Daha yenikiler zaten. Gitmezseniz vuracağız.
Tamam tamam tamam, sakin olun sakin olun. Ya var ya, başlayacağım böyle işe. Gel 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 gel.
Boş ver boş ver boş ver. Buraya saklan. Ben yapacağımı biliyorum fakir. Bu kıyafetleri de çıkar. Bu da işe yaramadı kardeşim. Biz ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız birader, ne yapacağız? Oğlum bir giremedik ya içeri, vallahi billahi bir giremedik ya.
Kardeşim kız kıyafetlerini giyeceğiz ve kız kafası takacağız bir tane. O şekil kesinlikle gireceğiz.
Ver birader ver.
Hadi bakalım kardeşim, al bakalım, sana bunu veriyorum. Şöyle pijamalarını da veriyorum. Bunları da giydik. Tamamdır abi. Abi gerçekten şu anda kız gibiyim. Bu sefer anlamaları imkansız fakir.
Bence de birader bu sefer de anlamasınlar artık abicim.
Kesinlikle kardeşim, hiç merak etme. Anlamayacaklar. Yürü bakalım. Gel beni takip et. Heh, kafayı da taksana.
Tamam tamam dur takıyorum birader. Ha, nasıl oldum abi, kız gibi miyim ya ayol?
Evet evet, ayol kız gibisin fakir ya. Hadi bakalım yürü gidiyoruz kardeşim. Şöyle. Merhabalar hanımefendiler, iyi günler diliyorum. Biz okula girecektik de.
Ay hoş geldiniz canım benim, hoş geldiniz. Hadi bakalım buyurun girin. Sanırım okulda yenisiniz.
Evet hanımefendiler, biz bu okulda yeniyiz ya, değil mi arkadaşım Jale?
Ayol evet ya, biz yeniyiz ayol, hadi gidelim.
Hadi hadi yürü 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 yürü. Vallahi girdik, vallahi girdik, billahi girdik. Aa, içerideyiz içerideyiz. Çıkar çıkar çıkar, kıyafetleri falan çıkar. Şimdi bakalım sınıf E'de birileri var mı? Yok. Hemen gel gel gel, buraya gir, plan yapacağız fakir. Çabuk kapıyı kapat.
Tamam birader, şimdi ne yapıyoruz, planımız ne abi?
Kardeşim şimdi ilk önce öğrencilerin notlarını düşüreceğiz fakir, tamam mı?
Tamam birader de bunlar nerede bir bakalım abi.
Aynen öyle. Bunların nerede olduğuna bir bakalım bakalım. Yukarıdalar mı acaba? Neredeler? Bakalım arkadaşlar, İnşallah güvenlik falan bir şey yoktur.
Hadi birader yukarı gidelim bir tane bakalım bunlar nerede ya?
Kardeşim bilmiyorum ama bence şeylerimizi, kıyafetlerimizi giyelim. Çünkü fakir birazdan derse katılabiliriz.
Harbiden mi diyorsun oğlum? Bak öğretmen anlar bizim kız olmadığımızı birader.
Ya anlamaz, yürü fakir yürü. Hadi bakalım şimdi hangi sınıftalar? İlk ona bir bakalım. Oo, burası kantin, kantindeki yemekleri de çalardık da. Neyse şimdilik değil. Sınıf L var burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada da değiller. Nerede bunlar yahu? Yanlış yerlere mi bakıyoruz acaba biz? Aha, öğretmenler odası. Tamam fakir, gel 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 gel, sessiz ol.
Tamam birader, şimdi notlarını mı bulacağız bunların?
Evet kardeşim. Aa, burada sandık var. Aha, notlar burada. Notlar. Çilek kız 100 almış. Ayça 70, Sude 85. Şimdi Ayça'nınkine 0 yapıyorum arkadaşlar. Sude'ninkine 10 yapıyorum. Çilek kızın da 5 olsun. <laughs> Ulan var ya, çok sinirlenecekler bu notları görünce. Notları değiştirdik.
Birader ben biraz Minecraft oynayacağım burada. Oley, bilgisayar var burada birader.
Kardeşim kalk ya, kalk fakir, deli etme adamı, yürü. Gidiyoruz oğlum, yürü. Senin sinirimi bozma, vallahi götürürüm seni, zorla götürürüm bak. Hadi bakalım gel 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 gel. Şimdi burada değiller. O zaman karşı taraftalar mı? Burada da değiller. Buradalar mı? Burada da değiller. Neredeler bunlar arkadaşlar ya? Ben anlamadım vallahi.
Birader buradalar buradalar.
Evet kardeşim, burada olduklarını fark ettim fakir. Aha, evet oradalar.
Ay girelim. Ay hanımefendi kusura bakmayın öğretmenim ya. Biraz geciktik, kusura bakmayın gerçekten.
Ayol çok geciktik, kusura bakmayın öğretmenim.
Hadi bakalım kuzularım, geçin de oturun şu köşeye.
Tamam öğretmenim. Merhaba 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 arkadaşlar. Sizle tanışabilir miyiz?
Ay rahatsız etme beni be.
Fakir ya bunlar var ya çok gıcık kardeşim ya. Bunlarla tanışılmıyor abicim ya. Bizim daha erkek olduğumuzu bile bilmiyorlar.
Aynen öyle birader. Vallahi bilmiyorlar ama anlayacaklar gibi geldi. Biz bence gizli bir geçit yapalım buraya, ne dersin?
Evet kardeşim, bence de gizli bir geçit. Hadi bakalım yürü yürü. Öğretmenim biz gidiyoruz.
Ay evladım nereye gidiyorsunuz? Saçmalamayın, oturun şöyle.
Öğretmenim gidiyoruz işte. Yani ne yaparsanız yapın.
Ay siz ne kadar terbiyesizsiniz, size sıfır vereceğim görürsünüz.
Verirseniz verin. Zaten biz kayıtlarda yokuz. İsmimiz bile belli değil. Aa, kapını ne yaptın be?
Birader hemen bir tane gizli geçit yapmamız lazım abi.
Evet kardeşim evet. Ve kızların dışarıda arabaları var fakir. Onları da gideceğiz, onları da bozacağız kardeşim. Lastiklerini falan sökeceğiz.
Aynen öyle birader. Şimdi ne yapıyoruz?
Kardeşim şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? İlk önce dolaplarını karıştıralım. Dolaplarındaki eşyaları alsak mı? Yani şöyle açık bırakalım dolaplarını fakir. Hadi bakalım şöyle bunu da bunu da bunu da bunu da bunu da açık bırak şöyle. Oley be. Arkadaşlar vallahi çok komik oldu. Her tarafta dolapları açık. Şimdi sınıf B'nin içine gizli bir geçit yapabiliriz bence. Şimdi sınırlı yaratıcılık moduna geçiş sağlıyorum arkadaşlar. Evet fakir gel kardeşim gel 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 gel. Şimdi buradan aşağı şöyle bir inelim bakalım. Şuradan şöyle, evet şurayı şöyle yapıyorum. Burayı da böyle açıyorum fakir. Buraya güzel bir tane gizli geçit yapalım. Hadi bakalım.
Ya birader vallahi güzel bir gizli geçit yapalım ama biraz daha büyük mü olsa acaba?
Yani biraz daha büyük olsa tabii ki daha iyi olur. Şöyle sana da şöyle yapalım. Hatta fakir sen de sınırlı yaratıcılık moduna geç. Aynen öyle arkadaşlar. Tabii ki sınırlı yaratıcılık modunda elmas, zümrüt, altın vesaire alamıyoruz ama arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle etrafı kırabiliyoruz ve eşyaları kullanabiliyoruz. Şimdi buraya biz kimsenin bilemeyeceği bir gizli geçit yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bu alanı böyle yaptık ve hangi bloğu kullansam bilmiyorum ama şöyle aşağısını çimento yapacağım arkadaşlar. Hangi renk çimento yapsam acaba mavi. Aynen öyle. Gerçek bir erkek rengi arkadaşlar. Şimdi burayı şöyle şöyle yazalım komutumuzu. Şöyle blue. Tamamdır. Gördüğünüz gibi efsane olmadı mı fakir?
Bence de birader harbiden güzel oldu. Şimdi duvarları mı yapıyorsun abicim?
Evet kardeşim şimdi de duvarları yapıyorum. Şöyle tamamdır. Burayı da şöyle yapalım. Ondan sonracığıma burayı da böyle yapıyorum. Burayı da böyle yapıyorum arkadaşlar. Ulan efsane oldu. Masmavi oldu. Şimdi buraya bir televizyon ekleyeceğim fakir. Şöyle bir Minecraft izleyebileceğimiz bir televizyon olsun abicim. Tamamdır. TV standı da ekleyelim abi. Gördüğünüz gibi şu anda fakirle birlikte gizli geçidimizi inşa etmeye devam ediyoruz ve efsane oluyor arkadaşlar. Şöyle koltukları da şöyle koyduk muydu? Tamamdır. Şuraya da şöyle koltuk.
Abicim harbiden güzel oldu.
Birader harbiden çok güzel oluyor. Şu ortaya da güzel bir tane masa yapalım abicim. En numara 5 yıldız kardeşim benim. Nasıl? Güzel mi?
Güzel güzel. Bak bakalım bu masa nasıl peki? Bu masa da çok güzel. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane daha oda yapacağım ben buraya DeadPies ailesi. Şöyle komutumuzu yazıyoruz ve buradan gerekli eşyamızı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle hop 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 hop, tamamdır. Burası da bizim yatak odamız olacak arkadaşlar. Bilgisayar odası falan olacak burada. Burayı da arkadaşlar hangi renk yapsak? Bence burayı da arkadaşlar mavi değil de turuncu yapalım bence. Burası da şöyle turuncu olsun arkadaşlar. Şu komutumuzu da yazdık. Şöyle tamamdır abi. Şöyle komutlarımızı yazıyoruz ve efsane oluyor. Şimdi ama burası şöyle oldu ya. Dur. Şöyle, şuradan yapalım. Şuradan itibaren tamamdır. Şöyle burayı da sildik miydi? Tamamdır arkadaşlar. Şöyle hop süper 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 tamamdır. Buraları da şöyle yapıyoruz. Fakir sen de buraları kardeşim güzel güzel şöyle güzel güzel böyle yatağımızı falan koy yani. Bayağı da iyi oldu.
Birader harbiden güzel oldu ya. Buraya ama bulmamaları lazım abi kızların.
Evet kardeşim, burayı bulmamaları lazım. Şöyle yataklarımızı koyalım arkadaşlar. Pembe bir tane de turuncu yatak koyuyorum. Bir de şöyle mavi yatak koyalım yanına. Tamamdır. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi buraya da şöyle bilgisayar sistemi koyuyorum. Buraya da bir tane bilgisayar sistemi. Buraya böyle koltuk koyalım. Buraya bir tane koltuk koyalım. Abi çok güzel oldu gerçekten ya. Çok güzel oldu. Vardolap var mı bakalım arkadaşlar? Tabii ki. Şundan da şöyle bir tane de buraya koyalım. Çok güzel.
Birader harbiden bayağı iyi oldu kardeşim ya. Burayı kızlar bulursa ne olacak?
Bilmiyorum, gel. Şimdi çıkıyoruz buradan. Ama buraya tabii ki çıktığımızı kimse anlamaması için arkadaşlar şöyle merdiveni de döşeyelim buradan. Tamamdır abi. Şöyle çıktık çık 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 çık, tamamdır. Tamam, burada kimse burayı bulamaz fakir.
Tamam birader, şimdi ne yapıyoruz?
Fakir, yukarıdan sesler geliyor oğlum. Bir şeyler geliyor yukarıdan.
Birader harbiden yukarıdan sesler geliyor abicim.
Ay kızlar gelin. Ay kim var burada şuna bakın. Ay çıkın buradan çabuk çıkın. Yoksa polise söyleyeceğiz.
Tamam tamam tamam. Çıkıyoruz çıkıyoruz. Allah ya, yakalandık ya, yakalandık.
Hey, siz ne arıyorsunuz bakalım içeride?
Bir şey aramıyoruz hanımefendi, iyi günler. Fakir yürü ya, yürü ya, bizi yakaladılar kardeşim, yürü. Aklımda bir plan var, bunlar kızların arabası değil mi? Şimdi bunların lastiklerini sökelim fakir. Onlar da gününü görsün.
Aynen öyle birader, bizi okuldan atmak neymiş gösterelim onlara lan.
Evet kardeşim. Hadi bakalım çaktırmadan şimdi onların lastiklerini çöküyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle bunu da söktüm. Bunu da söktüm. Bir tane lastiğini bırak fakir. Onunla ne yapıyorlarsa yapsınlar. Tamam, ben burayı söktüm. Sen orayı da mı söktün? Heh, tamamdır. Burayı da söküyorum. Heh, tamamdır. Şöyle söktüm.
Ya siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Lastikleri bırakın çabuk. Derhal lastikleri bırakın.
Hayır bırakmayacağım ki. Yürü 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 kardeşim, yürü yürü yürü. <laughs> Arkadaşlar vallahi kaçırdık lastikleri.
Birader şimdi ne yapacağız? İçeri nasıl gireceğiz abi?
Kardeşim içeri nasıl gireceğiz biliyor musun? Bizim gizli geçit nerede dedi? Dur bakalım, bizim gizli geçide gireceğiz. Ama nasıl gireceğiz? Güzel soru. Aşağıdan ya kazacağız arkadaşlar. Bakın gizli geçit burada olduğu belli oldu yani. Evet. Aa, buradan girsek direkt.
Aa çok mantıklı lan birader.
Evet kardeşim, harbiden çok mantıklı. Buradan gireriz, gizli geçitten çıkarız işte oğlum. Hadi bakalım arkadaşlar, kırıyoruz burayı. Ah be, kıramadım ya. Hadi hadi. Aa, sen kırdın mı?
Kırdım birader, hadi atla abicim. Oğlum vallahi çok iyi oldu bak bu.
Evet kardeşim, bayağı iyi oldu bu fakir. Oh, gizli geçidimiz burada. Buradan şöyle yukarı doğru çaktırmadan bir çıkalım bakalım. Evet, birileri var mı yok mu? Şu anlık birileri gözükmüyor fakir. Hadi gel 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 gel.
Geldim birader geldim. Şimdi ne yapıyoruz?
Kardeşim şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Hii, oradalar oradalar oradalar. Allah!
Kızlar galiba ben gene hayal gördüm. Bir şey vardı orada. Ya canım benim, çıkarttık ya onları, gittiler ya.
Fakir in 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 in. Geliyorlar galiba, geliyorlar. Eyvah, umarım görmezler burayı. Umarım görmezler kardeşim.
Ay yürüyün gidelim de bir bakalım, burada bir şey vardı. Ay gerçekten birileri olması lazım burada. Gidelim de bir bakalım yani. Ha, burada bir gizli geçit var kızlar. Ay inanmıyorum, inelim aşağı çabuk.
Eyvah fakir, birilerinin sesini duydum.
Nasıl yani birader?
Ay demek siz buradan geldiniz. Ay kızlar, buraya havaya uçuracağız çabuk.
Hayır, ne olursunuz yapmayın. Durun. Allah Allah, yapmayın.
Evet, o zaman burayı terk edeceksiniz. Yoksa burayı havaya uçuracağız. Ay aynen öyle.
Kızlar tamam tamam, terk edeceğiz. Tamam, bir daha sizle uğraşmayacağız. Burası bizim gizli geçidimiz. Okulumuza gizli geçit yaptık yani anlayacağınız.
Ulan ya birader başımız ağrıyacak, patlatacaklar oğlum.
Evet kardeşim, patlatacaklar.
O yüzden burayı derhal terk edin. Bir daha da okulumuza falan gelmeyin.
Tamam tamam. Fakir yürü. Yürü gidiyoruz oğlum, yürü. Arkadaşlar eyvah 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 eyvah, kaç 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 kaç. Camdan çıkıyorum direkt, yoksa polisler dışarıdaki bu sefer kızarlar. Arkadaşlar o zaman videomuzun da sonuna geldik. DeadPies serisi. Sizler de güvenmeyi, kanalıma unutmayın. Haydi bakalım, sağda solda çıkan internet süper tıklamayı. Diğer videoları arkadaşlar, sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.
Hadi bakalım, kendinize cici bakın. Hoşçakalın.